Tövbe bismillah. Koymayacağım lan. Gel abi.
Dur, o tam gelene kadar bakacağım. Oralar kolay.
Ben buradan bakalım bence. Burası hiç korkunç değil.
Burası da rap diyor.
Rek. Rek.
Ben devamına bakmam. Devamı kork.
Buradan bakacağım. Buradan. Buradan bakak.
Sonra izleyek sesini kısıp. Arkasında biri daha var.
Yok.
Baksana, iki tane ayak var sanki.
O evet. 3 tane ayak var lan.
1, 2, 3.
Geliyor ha.
Yok, biri gölge gölge. 2 tane gölgesi var orada. Ay.
Dur, gölge var hakikaten.
Çünkü adam sipsiyah giyinmiş sanki mafya.
<laughs>
Orayı iyi göster. Orayı iyi göster.
Ben bakmıyorum ha.
Hadi, hadi lan, hadi lan. Kaç saat? Uçuş ebesi. 18. 18 saatlik.
Hayır, 18 saatlik değil.
Ayak var lan, yalancılar.
Lan geliyor, geliyor.
Diyor, gelmiyor.
Bence koşmak için hazırlanıyor.
<laughs> Ya da arkadan biri aşağı yukarı hareket ediyor sadece.
Allahu Ekber.
Gitti. Şimdi gelecek.
Geri mi çıkacak?
Geri çıkacak.
Birden geri gelip birden suratımızdan çıkacak.
Bence de.
Ya oğlum.
Aa, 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 çabuk durdurun.
<laughs> Ona geliyor.
Aa.
Lan onu.
Öldü lan.
<laughs>
Aa.
Geliyor lan.
Geliyor mu? Geliyor.
Elimi yıkamayı ben zor gittim zaten.
Sabah akşam olur o.
Allah.
Bunu akşam izlemeliyiz ha.
Altıma yapacağım.
Yok. Ben akşam izlersem öldürürüm bak.
Ben bakmıyorum, sana bakıyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben de bakmayacağım.
Geliyor. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Altıma yapacağım.
Çektiler.
Çişim var. Çişim var. Ne oldu, geliyor mu?
Bitti.
Türkiye'nin ilk korku dizisi.
Bitti lan.
Ya gelmedi.
Ne korkunç bir şey.